Hepinize merhabalar diyorum. Bugünkü konu benim en çok ilgimi çeken konulardan bir tanesi. Zaten ben de koşmaya başladım sırf bu sebepten dolayı. Yakında umarım sizlerle de koşarız. Koşucu kafası öfori durumu, aynı zamanda abartılı mutluluk hali, acıdan ve anksiyeteden kaçınma ve buna karşı toleransımızı artırma durumu. Sadece koşmakla değil, orta ya da yoğun şiddetli egzersiz, kürek çekmek ya da bisiklet binmek de koşucu kafasına sahip olmanızı sağlıyor zaten. Sizlere bahsetmek istediğim şey burada salgılanan hormonlar ve aynı zamanda kimyasallar sebebiyle ulaştığımız haleti ruhiye. Endorfin hormonumuz bizi acıdan, tehlikeden uzaklaştırdığı gibi anandamid hormonu ise keyifli hissetmemizi sağlayan, depresyondan ve anksiyeteden bizi uzak tutan ve aynı zamanda keyif alma hislerini artıran hormon. Üçüncü hormonumuz ise feniletalamin hormonu. Bu hormon ise algıyı yükseltiyor, reflekslerimizi hızlandırıyor, kas gücümüzü artırıyor ve enerjimizi yükseltiyor. Sevgili dostlar, siz yarım saat bir egzersiz yaptığınızda bu hormonlar salgılandığında yirmi dört saat boyunca yüzde yetmiş yüzde seksen aralığında koşucu kafasında kalabiliyorsunuz. Bu müthiş bir şey. Sizin özgüveniniz artıyor, refleksleriniz hızlanıyor, ruh halinde iyileşme, odaklanmanızın artmasına sebebiyet veriyor. Yorgunluk hissetmeme, daha az yorgunluk hissetme ve enerjinin yükselmesine sebebiyet veriyor. Ve bu hormonların psikolojik durumumuz üzerinde yarattığı etkilerden dolayı zaten psikiyatrlar da tedavilerinin yanında ekstra olarak egzersizi öneriyorlar. Peki her şey bu kadar açıkken neden biz bu kafaya ulaşmıyoruz? Bence artık hepimiz koşmaya başlayalım ufaktan.